Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tum1Sek'ten Egemen ve bugün sizlerle birlikte e, tekrar e, bir duyuru videosuyla karşınızdayım. E, bu duyuru videosunu çekmem aslında tam duyuru bir videosu değil. Daha e, doğrusunu söylemek gerekirse teşekkür videosu olacak. Ve aynı zamanda bir hatırlatma videosu olacak. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, kutu açılım videosunu paylaştıktan hemen sonra e, deneme videosunu paylaşmıştım, mikrofonu deneme açısından. E, ondan sonra da Arabic Mosque'ye yayınlandı. E, Arabistan Camisi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu gene her zamanki gibi bizim Facebook sayfamız. E, burada da konumuz açıldı. Ancak şöyle söylemem gerekirse bu Arabic Mosque e, şeye göre, Yalı Castle'ya göre birazcık daha e, kötü karşılandı. Mesela şöyle söyleyeyim, ben hemen burada konumu açtım. Minareler olmamış. Ee, sonra onlarınki nasıl oluyor? Ee, birkaç tane fotoğraf paylaşmış. Ee, daha sonrasında saygıdan her zaman kusur eksiklik yapmayacağız. Yani saygılı olmamız lazım. Ee, on üzerinden sekiz vermiş. Ee, bu da yapı çok kötü demiş. Kendine göre görüşleri vardır. Yargılayamam. Kötü dediyse onun fikridir. Ee, yapı bu arkadaşlar. Ee, videosu da hazır. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu biz bu videoyu e, yüklerken bin seksen p olarak yüklüyoruz. Ama e, burada YouTube nedense üç yüz altmış p yapmış ve değiştirilmi-, değiştiremiyoruz. E, ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz, şimdi gelecek iki tane yapı. Bir tanesi e, Yalı Kaslı Su Parkı. Diğeri de e, harita tanıtım, eğlenceli haritalar, e, Arabic Mosque Camii. Bu ikisi de gerçekten emek harcanarak yapılmış bir e, yapılardır. Tabii ki Yalı Kaslı Su Parkı'na daha çok emek harcadık ve grup olarak çalıştık. Bunu bunda tek başıma çalıştım. Ee, ama gerçekten buna da bir ay süreci, yani bir aylık bir emek harcadım. Ee, yani bilmiyorum, yapılan çalışmaların hepsi eşit arkadaşlar. Yani Yalı Kaslı'nın bu birazcık daha kötü olmuş. Hani ee, bilmiyorum, Yalı Kaslı daha iyiydi, işte bunu yapamamışsınız, bari üçüncüsünü yapın gibi yorumlar alabiliriz. Ama iki, yani bilmenizi istiyorum ki ikisi de eşit e, şartlarda yapıldı ve eşit emekler harcandı. E, onun dışında şu videolar için çok teşekkür ederim. üç yüz kırk bir ve iki yüz seksen sekiz izlenme olacağı aklımın ucundan dahi geçmezdi. E, öncelikle şu video iki yüz seksen sekiz, e, gerçekten Hoşuma kaçtı. Bu da yani üç yüz kırk bir görüntülenme demek ki bir şeyler, bir şeyleri doğru yapmışız. Ee, sizden ricam hani şuna ilgi gösterdiğiniz kadar birazcık da şuna ilgi gösterirseniz daha iyi olur. Çünkü sonuçta ikisinde de bir emek harcanmış ve görmüş olduğunuz gibi biz her bir videoyu yaparken onun da, e, sağ üstte demeyelim de ya da sağ üstte, aynen sağ üstte onun şu an nasıl yapıldığını görürsünüz.
Arkadaşlar e, şimdi sizlerle e, özel bir video çekiyorum. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi e, bu bizim sahnemiz. Ve e, bu sahneyi biz e, Camtasia Studio'da şuraya e, şu şekilde aktardık. E, ama bu uzun bir büyük bir sahne. E, biz bu tanıtım filmlerini çekerken e, bunları e, böyle kesip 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 e, seslerini kısıyoruz. Çünkü e, hani arkamda arkadaki benim sesler duyulmasın, müziği rahatça ekleyebilelim diye. E, bu bir sahnenin yapılışı. Biz e, minimum yirmi saniyeyle bu tanıtım filmlerini çekiyoruz. Ve e, gerçekten çok da kolay olmuyor. E, bunu belirtmek istedim ben sadece. E, şimdi bu videoyu editlemem lazım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Onun gibi biz on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz minimum yirmi saniyeyi birleştiriyoruz ve ortaya şu çıkıyor. Videosu olarak yapımı ayrı bak. Videosunun yapımı sadece. Bu çıkıyor ortaya abi bak. Şu, şu görmüş olduğunuz videoyu yapmak, yani daha doğrusu şu sahneyi çekmek en az on beş defa denendi bu sahne çekimi. Yani bunun ucunda bir emek harcanmıştır diye düşünmek istiyorum. Yani şu yapıyı ben yaparken ne kadar terlediğimi bilemiyorum artık. Neyse arkadaşlar işte öyle. Ee, yani ikisine de eşit miktarda e, ilgi gösterirseniz daha mutlu olurum. Ee, böyle bu, bu videolara ilgi ve alakanız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, gerekli bilgiler burada. Bu da Facebook sayfamız zaten. Her daim buradan mesajlaşarak e, bizlere e, iletişim kurabilirsiniz. E, şimdilik bizden bu kadar. E, bu aralar belki sürpriz bir seri olabilir. Ama eğer ki sürpriz bir seri olmazsa gene harita tanıtımı, eğlenceli haritalarda bu seferki planımız stadyum yapmak olacak. Stadyumda birazcık uğraşacağız. O, e, bu cami kadar kısa sürmez. Yalı kasta kadar en az. Belki de daha uzun. Çünkü bir sürü yapı var ve single player command kullanmayı düşünmüyoruz. Ama kullanırsak da onu da belirtiriz. Ee, yani böyle arkadaşlar, sürpriz bir seri gelebilir. Eğer e, bir sürpriz olmazsa gene harita tanıtımlardan devam edeceğiz. E, şimdilik bizden bu kadar. E, videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. İlgi ve alakanız için e, o iki videoyu da gerçekten çok teşekkür ederiz. E, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.